Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tom ve Jerry'yi boyayacağız böyle. Hafif ben birazcık deneme amaçlı boyadım. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Değişik içerik üretmeye çalışıyorum. Video oyun videosu çekiyorum, onu çekiyorum, bunu çekiyorum olmuyor ama şimdiden sonra bu. Bakalım belki bu tutar. Renklerimizi açıyoruz arkadaşlar. Hatta renklerimizi şöyle göstereyim. Bir grubu daha var. Şöyle. Odaklıyor mu? Odaklıyor. Tamam. Boyamızı açtık. Maviyi. Maviyi boyayacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle. Yavaş yavaş. Şu şekil. Boyayacağız bakalım. Her gün bir yerini boyayacağım. Part 1, Part 2, Part 3 diye yapacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın ya. Bu içeriği yeni deniyorum. Belki tutar, belki tutmaz, belki link yeriz. Oyun videosundan sonra böyle bir saçmalık oldu diye. Bu şekilde boyayacağız arkadaşlar. Yani kesinlikle reklam değildir. Ben kendi kendime içerik üretmeye çalışıyorum. Tam bu da bir numaraymış. <laughs> Rengi karıştırdım sandım. Burayı komple bire boyayacağız arkadaşlar. Çünkü resimde burası komple bir mavi. Sen kendine göre tasarla diyorsanız yorumlarda belirtin yani. Gidersen git ardından Ankara mı yanacak? Dostlar konamı yanacak? Kursaklar mı yanacak? Buralar mı yanacak? Vallahi sen aşık Mecnun, vallahi ben aşık Mecnun. Hop, hop. Azıcık daha. Şimdi şuraları şöyle. Anam.
Ne sarıldım, bekledim de gelmedin. İnan sana darıldım. Bir gün pişman olursun. Aa, bize ışık gelmiyor. Heh, şöyle ışık da güzel ya. Oralara ince fırçayla gireceğim arkadaşlar. Bugün mavisini boyayalım. Arada bir böyle değişik değişik. Kaçırma işte oraları ya. Allah Allah ya. Bekle şimdi çizeceğim oraları arkadaşlar. Sen bir oraya git. Şimdi çok ince bir fırçası var arkadaşlar. Şöyle odaklıyor mu? Çok ince. Çok az bir şey ucuna değdireceğim sadece. Orada bir kaçırdık birazcık ya. Çok azıcık. Çok zorlayıcı bir iş. Resim yapmak. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Kadrajdan çıkmayalım. Kadrajda kalalım.
Abi harbiden zor yani. Ben böyle çizim yapabilenlere, ne bileyim resim yapabilenlere helal olsun diyorum ya. Çok zor yani. En ufacık bir kaçırmada bütün olayı bitiriyorsun ya. Dur lan. Boya. Tamam, bunun orası kulak olacak zaten. Şu ara kaldı. Şöyle yapalım. Hı. Yani el emeği, göz nuru bir şey yapacağım. Bunu da güzel bir GoPro aldığım zaman şeyimin yani kamera açtığım zaman arka tarafa doğru koyacağım arkadaşlar. Bu şey arka platforma hazırlık gibi bir şey değil. Ama çok özür diliyorum sizden. Hı. Çok düşme, düşme. Şu şekilde bak. Hemen geliyorum arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Ufacık bir işim var. Hoppa, geri geldik.
Şimdi şu karşıya şey yapacağız. Şu dip detaylarını ben çok fazla algılayamıyorum. O yüzden dolayı dibimiz bir tık kötü olabilir. Sizce arkadaşlar bir şekil aldı mı ya? Bence aldı gibi. Bakacağız. Çok az bir şey alsak yeter orası için. Yayma işini böyle böyle yapalım. Sadece bizim için dip detaylar önemli <laughs> arkadaşlar. Size daha güzel içerik üretebilmek için elimizdeki tüm imkanları kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen şu tarafı hızlı bir şekilde boyayalım. Büyük fırçaya geçiyoruz. Büyük fırça. Oo, bunlara su lazım. Aa, olmaz ki.
Senin kurumaman lazım. O yüzden hemen geliyorum arkadaşlar. Bir dakika.
Nasıl bardak var ya oğlum orada.
Baktın mı?
Mustafa. Mustafa.
Patronun mu orada? Tamam, daha görüşürüz.
Onun var oğlum. Çekmecemde bu.
Şöyle biraz daha bakacağım.
Tamam işte. Tamam. Ahmet.
Daha iyi lan mı?
Nasıl
Ver bana. Buraya bir şey olmuş. Orada dost fırçalama bir şey olacak. Şu işe bak.
Çıkar evladım hayır be. Hadi.
Ne oldu?
Al işte ya. Vurma ya. Geldik. Boyamaya devam. Hiçbir yerinde hiçbir şey kalmasın. Şu karşıyı boyayacaktık biz. Karşıdan devam. Bugün birleri boyayalım. 1-2 diye yapmayacağım. Kafama göre <laughs> yapacağım, onu söyleyeyim. Sonra bana kızmayın. En sonki halini Shorts videosunda görürsünüz arkadaşlar. Bu konu hakkında yorumlarınızı alabilirim. Düşünce alabilirim yorumlarda. Eğer hani önerdiğiniz başka bir şey varsa. Daha büyük tablo olur. Bu şu anlık küçük bir tablo. Like'ın sayısına göre diyeyim bu tablo için.
Yani 1000 like falan geçersek arkadaşlar zaten öyle bir düşüncemiz olabilir. O zaman istediğiniz bir tablo, ne bileyim şunu yap, bunu yap. Ona göre biz de boyayabiliriz yani. Şurası bir tık açık oldu gibi arkadaşlar. Şurayı bir tık daha mavileştirelim. Ama bir şeye benzemeye başladı ya. En sonki halini elime alıp göstereceğim arkadaşlar. Şimdi en ince detayın olduğu yere giriyoruz. Şu kısım. Fırçanın ucunu suda bekletmeyince hemen şey yapıyor arkadaşlar. Direkt giriyor. Bunu söyleyeyim. Alanım çok dar olduğu için çok dikkatli bir şekilde boyamam lazım. Taşırdığımız yerlerde de olur yani. İlla ki olur. İnsanlık hali. Biz her gün resim yapmıyoruz yani. Eksik kalan yerlerini boyarız yine. Ya, problem değil. Şunu dert etmeyin yani ya. Aa. Dur onu en sonki şu dibi dolanayım. Şurayı şöyle ineyim aşağıya doğru ta şuraya kadar. Belki bugün 3'ü de boyayabiliriz. 3 fazla var mı? 3 yok gibi. 3'ü de boyayabiliriz. 1 ve 3 boyadık diye de. Ama ben düşmeyin. Şimdi diyeceksiniz kendinizi niye göstermiyorsunuz diye.
Kendimi gösteremiyorum arkadaşlar. <laughs> Çünkü yasağım var. Buralar ziya olacak. Şu ince detayı yakalayabilenler ne bileyim bir el emeğine boyamızı da şuraya alalım şöyle abi. Orayı kaçırdık. Evet. Burayı böyle direkt boyayıp çıkalım. Allah Allah ya. <laughs> Tamam mıyız? Şimdi diğerkini alıyoruz. Arkadaşlar bardağım bu şekil. Fincan. Yapacak bir şey yok. Evde plastik bardak bulamadım. Zaten kimse bizim evde kahve içmez. Bugün sarısında boyayalım altın rengini arkadaşlar. Sizi birazcık şey yapmamak için hızlı boyamaya çalışıyorum. Sıkmamak için. Yani bunu boyamak zevkli bir şey abi. Şöyle kameramızı alalım. Şimdi şu altı 3 numarayla boyayalım arkadaşlar.